Herkese merhabalar. Kampımızın 12. dersinde asit ve baz konusunu işleyeceğiz. Asit ve baz konusunda tabii ki bilmemiz gereken çok fazla ayrıntı var gibi gelir ilk başta. Ama konuyu dinledikçe, soru çözdükçe zamanla oturacaktır. Öncelikli olarak içinde H artı iyonu olan maddelere biz asit diyoruz. Yani suda çözündüğünde H artı iyonu veriyorsa o madde asittir. Baktığımız zaman H2SO4 sülfürik asit yani zaç yağı, HCl hidroklorik asit yani tuz ruhu asittir. Baktığımız zaman HCl suda çözündüğünde H artı Cl eksi iyonlarına ayrılır. Aynı şekilde H2SO4 sülfürik asit zaç yağı içinde geçerlidir bu. Yani suda çözündüğünde H artı iyonuna ayrılıyorsa biz o madde için asittir diyoruz. Bazlar içinde sulu çözeltilerinde OH eksi iyonu veriyorlar. Sodyum hidroksit sudkostik olarak karşımıza çıkıyor. Amonyak var. Amonyak OH'ı direkt vermese bile susuz baz olduğundan dolayı sulandırılınca veriyor. Yani biz sodyum hidroksite baktığımız zaman şunu diyoruz. Sodyum hidroksit sulu çözeltilerinde sodyum artı OH eksi şeklinde ayrılıyor. Yani içinde H artı olan maddeler varsa asit, OH eksi iyon varsa baz. Amonyakta ise şöyle bir durum var. Amonyak tabii ki H2O suyla etkileşiyor ve bunun sonunda da NH4 artı ve OH eksi iyonu o zaman açığa çıkıyor. Yani amonyak susuz bir baz, istisna sorularda karşımıza çıkar. Günlük hayatta neler var? Süt, laktik asit, elma, malik asit olarak karşımıza çıkar. Temizlik ürünlerinin çoğu da nedir? Baz olarak karşımıza çıkar. Asitlerin tatları ekşidir, bazların tatları acıdır. Asit ve bazların belki de en ortak özelliklerin başında gelen ikisinde sulu çözelti elektriği iletme özelliğidir. Zaten artı ve eksi iyon olmaları bunu kolaylaştırıyor. Asitler metal kaplarda, mermer yüzeylerde bulunmamalıdır. Çünkü metal ve mermeri aşındırır, parçalarlar diyoruz. Hatta kumaş ve eti bile. Bazlar kaygandır. Ayrıyeten cam ve porselen kaplarda saklanmamalı. Onları aşındırıyorlar. Peki ortamda asit mi var, baz mı var? Bunu nasıl anlarız? Birden fazla yöntem var. Biz bu yönteme ayraç yani belirteçler diyoruz. Turnusol kağıdı diye bir kağıdımız var. Bu turnusol kağıdının bir tanesi nedir? Kırmızı renkte turnusol. Diğer turnusol kağıdımız da mavi renkli turnusol. Şimdi kırmızı ve mavi turnusolda şuna bakmak gerekiyor. Benim iki tane kabım var. Görüldüğü gibi bu kaplarından birinde asit var, diğerinde baz var. Şimdi ben geliyorum kırmızı turnusol kağıdını Buna ve buna batırıyorum. Asite batırdığımda herhangi bir renk değişimi olmazken baza batırdığım zaman bu kırmızı turnusol maviye dönüyor. Aynı durum bunun için geçerli. Buraya ve buraya batırıyorum. Bazda bir renk değişim olmazken bu kırmızıya dönüşüyor. Yani buradan şunu söylüyoruz. Asitler, ahmak şeklinde de yazabiliriz. Mavi renkteki turnusolu kırmızıya çevirirler. Demek ki asitler ne yapıyormuş? Kırmızıya çeviriyorlarmış. Bazlar için de BKM diyebiliriz. Bazılar da kırmızı turnusolu maviye çevirir. Demek ki asitler kırmızı renge, bazılar da mavi renge çeviriyor. Asitler kızartır, bazlar morartır şeklinde de bir açıklama yapabiliriz. Devam edelim. pH kağıdı diye bir kağıt var. Bu tabii ki asiti bazın ne olduğunu, hatta kuvvetli mi zayıf mı olduğunu bile işimize yarar. Şimdi burada bir pH diyagramı var. Bunun tam ortası 7'dir. 7 nedir? Nötrdür. Yani asit ya da baz değil. Örneğin saf su nötr bir maddedir. Yani nötr tuzlar nötr bir maddedir. Şimdi 0 ile 7 arasındaysa maddem nedir? Asittir. 7 ile 14 arasındaysa maddem nedir? Bazdır. Demek ki neymiş? 0-7 arası asit, 0-7-14 arası baz. Buraya doğru gittikçe asitlik artar. Yani pH 1 ise kuvvetli bir asittir. 6 ise zayıf bir asittir. 8 ise zayıf bir bazdır. 13 ise kuvvetli bir bazdır. Demek ki 7'den uzaklaştıkça asitin ve bazın kuvveti artıyor. Ve asit mi baz mı var? Metil oranj ve fenolftalein ayraçlarıyla da tespit edilebilir. Metil oranj kırmızı renk verir asitlerle, fenolftalein de pembe renk verir bazlarla diyoruz. Bunlar ayraçlar. Ortamda asit mi var, baz mı var bunu anlamaya yarar. Bu arada bir de şunu bilmemiz lazım. Kimyasal tepkimelerde bahsetmiştik. Tekrar üzerinde duralım. Asit ve bazlar bir araya gelirse tuz ve su oluştururlar. Biz bu olaya nötrleşme, nötralleşme tepkimesi ismini veririz. Yani baktığımız zaman HCl artı sodyum hidroksit. Sonuç olarak burada baktığımız zaman OH var, baz, H var, asit. Tamam. Ne oluyor? Buradaki H ve OH H2O'yu oluşturuyor. Buradaki Na ve Cl de ne yapıyor? Tuzu oluşturuyor. Ve bu şekilde nötrleşme, nötralleşme tepkimesi meydana gelmiş oluyor. Asit ve bazlarla ilgili genel mantığımız bunlar. Gelelim 0 ile 14 arasında asit baz olan maddeler.
Baktığımız zaman saf su nötr, süt asit ama hafif asidik. Ama limona baktığımız zaman daha kuvvetli bir asit. Kabartma tozu zayıf bir baz. Bakıyoruz buradaki lavabo açıcı kuvvetli bir baz olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi asit ve bazlar karıştırılırsa ne olur? Tabii ki mesela diyelim ki pH'i 8 olan madde ile 6 olan maddeyi karıştırdık. Bir kere 6 ile 8 arasında her şey olabilir. 6 ya da 8 olamaz ama 6'nın üstünde 8'in altında bir rakam olacak. Dolayısıyla burada biz örneğin güçlü bir asitimiz varsa üzerine saf su dökerek seyrelterek zayıf hale getiririz. Şimdi mesela buradaki L maddesinin pH'inin 9 olduğunu düşünelim ve demek ki L maddem nedir benim? Bazdır diyoruz. Üzerine ben K maddesi döküyorum ve azalıyor. Şimdi nereye gitti önemli. Atıyorum bu 7'ye gitmişse, tamam mı? Buradaki madde kesinlikle 7'nin altında asit olmalı. 8'e gittiyse 8'in altında olmalı. 6'ya gittiyse 6'nın altında olmalı. O zaman nereye denk geldiğine iyi bakmak gerekiyor. Ve son olarak burada asit yağmurları var. Asit yağmurun sebepleri tabii ki kullanılan yakıtlardan çıkan atıklar. Görüldüğü gibi NO2, CO2, SO2 gazları çıkıyor. Bu gazlar havadaki suyla birleşiyor ve asite dönüşüyor ve bölgeye asit yağmuru yağıyor. Dolayısıyla göllere ve denizlere asit yağmuru yağıyor ve bu şekilde baktığımız zaman asit yağmuru canlıların yaşamını tehlikeye atıyor. Ağaçların yaşamını tehlikeye atıyor. Çevre açısından riskler barındırıyor asit yağmurları. Ve dolayısıyla baktığımız zaman asit yağmurunu engellemek için tabii ki buradaki fosil yakıtların kullanımı da azaltılabilir. Asitlerle ilgili anlatmak istediğim detaylar bunlardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Başarılar dilerim.